Ayça'nın arabalarından herkese merhaba. Bu hafta Ototest köşemizin konuğu D segmentinin iddialı modellerinden Seat Tarraco. Bildiğiniz gibi her Seat modeli ismini İspanya'daki bir şehirden alır. Tarraco da İspanya'nın Katalonya eyaletinin Tarragona şehrinin eski ismi. Bu D SUV'si aynı zamanda VAG grubunun diğer modelleri olan Skoda Karoq ve Volkswagen Tiguan Allspace'in aslında kardeş modeli. Aynı platformda üretilen D SUV'si. Ön kısmına da baktığımızda yine Seat'ın o yeni modern yüzüne sahip olduğunu görüyoruz. Far yapısı ve ızgarası olarak daha önce sizlere Seat Leon modelinde anlatmıştım. Tıpkı onu andırıyor. Yan kısmına baktığımızda ise 19 inç jantlar bizi bekliyor. Zaten test aracımız FR donanımında daha sportif, mat, siyah detayların dikkat çektiği donanım FR donanımı. Arzu ederseniz 20 inç jant seçeneği de opsiyonel olarak sunulmakta. Bu arada aracım, test aracımın gri rengiyle bu siyah sportif detaylar oldukça şık durmuş. Tasarım olarak beğendim. D SUV dedik, aracımızın ne kadar uzun, enine boyuna heybetli olduğunu buradan da görüyoruz bir D segmenti SUV'si olarak ve aracımıza anahtarsız olarak giriş yapabiliyoruz ve aynı zamanda çalıştırabiliyoruz. Hadi şimdi bir de arka kısmına bakalım. Evet, şimdi de aracımızın arka kısmındayız. Arkası yine o Seat'ın bildiğimiz yeni modern yüzüne sahip. Yalnızca şu ortayı birleştiren kırmızı çizginin ikiye ayrıldığını görüyoruz bir detay olarak. Ve yine el yazısıyla modelimizin ismi Tarraco yazıyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Leon'da da aynı şekilde isim el yazısıyla yazıyordu. Şimdi Tarraco D segmenti bir SUV olarak böyle hatlarıyla bana Kodiaq'ı çok hatırlattı. Ama FR donanımı sportif tarzıyla daha böyle heyecanlı, dinamik bir SUV olarak da ayırt ediliyor bence.
Aşağıdaki çift çıkış, gerçek olmayan egzoz detayları da yine bu sportif kimliğini vurguluyor. Ama asıl önemli olan yine Kodiaq'taki gibi 7 koltuk özelliğinin olması. Bir işaretle bagaj kapağımız açılıyor. Ben genelde <laughs> ilk seferde tutturamam ama Seat Tarraco'nun gerçekten teknolojisi bu anlamda çok iyi. Algılıyor. Her şekilde ayak hareketinizi algılıyor ve kolaylıkla kapağı açılıyor. Evet, şimdi bizi burada 6. ve 7. koltuklar, en arka koltuklar yatıkken tam 700 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Eğer 5 koltuklu Tarraco'yu tercih ederseniz 760 litreye çıkıyor bu hacim. Çünkü bu koltuklar böyle yattığı için ve farkındaysanız biraz daha yukarıda kalıyor yerleşim düzeni. Şu gördüğünüz kısımda ise pandizotumuzu gizledik. Normalde 5 koltuk olarak kullanacak olursanız pandizotu buraya kolaylıkla takıp yolunuza devam edebilirsiniz. Aksi halde çıkardığınız pandizotu bu bölmeye saklayabiliyorsunuz. O da bence bir avantaj. <laughs> Genelde çıkan bu pandizotları nereye koyacağımızı bilemeyiz. Yanda da yine ufak tefek saklama alanları bulunmakta. Arka koltukları da kaldırmak için şurada gördüğünüz kısımlardan yukarı doğru çekmemiz yeterli. Tekrar bagajı kapatmak istediğimizde yine bir el hareketiyle ya da istersek düğmesine basarak bagaj kapağını kapatabiliyoruz. Evet, hadi şimdi iç kısma bakalım. En arka koltukların yerleşim alanından başlayalım. Ama onun öncesinde kapının ne kadar açıldığını da şöyle göstermek istedim. Geniş bir araç ve büyük eşyaları, çocuk otokoltuklarını yüklerken de rahat edeceğimizi buradan anlayabiliyoruz. Şimdi arka kısma geçmek için de ortada bulunan koltuklarımızı rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz. Çünkü onlar kızaklı yapıda. Şu şekilde biraz öne alalım ve çektiğimizde ipini koltuklar otomatikman katlanıyor. Şimdi artık içeriye geçebiliriz. Evet, Tarraco'nun en arka kısmına geçtik. Gördüğünüz gibi birazcık dar bir alandayım. Diz mesafem neredeyse sıfırlanmış durumda ama öndeki koltuğu istersem öne doğru iterek daha geniş bir alanda kendime yaratabilirim. Ama öyle olsa bile arkada uzun süre seyahat etmek çok da bence yetişkinler için olası değil. Çocuklar için daha makul bir ortam var. Ama yine de yere yakın olduğu için minderler çocuklar da biraz alçakta kalacak, onlar da daralabilir.
En nihayetinde genel anlamda baktığımızda 7 koltuklu bir seçenek olarak tabii ki yolculuk edilebilir diyorum. Yan kısımda hemen bir içecek ve eşyamızı, telefonumuzu koyabileceğimiz bir alan bu tarafta düşünülmüş. Karşı kısımda ise maalesef aynı detaylar bulunmamakta. Koltuklarımız tasarım olarak güzel. Zaten diğer taraflarda da değineceğim. Sportif çizgilerin olduğu kaliteli koltuklar var. Ben şu baş kısmını tabii daha yukarıya kaldırdım ama yaslanmak istediğimde de görüyorsunuz ki arkaya doğru oldukça eğimli bir yapısı var. Benim başım değiyor. Ben 1.73 boyundayım. Birazcık daha şöyle oturacak olursam nispeten daha rahat. Yukarının yani tavan kısmının siyah döşeme olması biraz iç karartıcı olsa da devasa panoramik cam tavanıyla açılabilen içerisini oldukça aydınlık kılmış Seat Tarraco'nun. Evet, en arka kısımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi biraz da orta kısma geçelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Arka kısımdan sonra orta kısım salon konforunda geldi ama gerçekte de öyle. Şimdi 5 kişilik bir Tarraco'ya binseydik eğer zaten bizi böyle rahat, ferah bir iç mekan bekliyor olacaktı. Ve döşemelerin siyah renkli olması arkadaki gibi beni hiç etkilemeyecekti. Bu muazzam cam tavanla inanılmaz da aydınlık içerisi. Şimdi koltuklarımız kızaklı demiştim. Bakın sonuna kadar dayandı. Yani dediğim gibi 5 koltuklu bir seçenekte beni zaten böyle geniş bir diz mesafesi ve baş mesafesi bekliyor olacaktı. Şu şekilde çektiğimizde ise diyelim ki arkadaki yolcular rahat etsin diye sonuna kadar ittik. Yine de rahatlıkla oturabileceğim bir alan beni bekliyor. Dizlerim neredeyse değdi ama hiçbir şekilde beni rahatsız etmiyor. Bu arada koltukların tasarımını ve kalitesini çok beğendim. Çok da rahat. Alkantara ve deri karışımı turuncu detaylı sportif koltuklarımız var. Ortada şöyle bir kolçağımız, kol dayamamız ve içeceklerimizi koyacağımız bir alanda bizleri bekliyor. Yine bu orta kısımda diğer koltuklardan bağımsız olarak istersek inebiliyor. Bir eşya taşıyacak olursak yatırıp uzun eşyaları da ayrıca ince eşyaları taşıyabiliriz. Ayrıca bu koltukların ısıtması da var. İki taraflı olarak, üçüncü tarafın yok. Bu da güzel bir özellik. Dün hava biraz serindi. Oğlum Kaan arkada emniyet kemerini taktı. Şöyle bir uzandı. Koltuk ısıtmasını da açtı. Pek bir keyifliydi. Anne bu araba çok rahat, çok geniş dedi bana.
Aynı zamanda burada klimamız da bulunuyor. Sıcak ve soğuk derecelerini ayarlayabiliyoruz. Araçta 3 bölgeli klima bulunmakta. Onun dışında malzeme kalitesi olarak baktığımızda yani orta seviye diyebilirim. Çok göze hitap etmiyor. Birazcık daha böyle kapıdaki kullanılan ne bileyim detayların, tasarımın göz alıcı olmasını tercih ederdim. Her ne kadar şu krom gibi gözüken detaylar şık olsa da sert malzemelere de oldukça yer verilmiş. Kapı içlerindeki bu saklama alanlarının da yine kumaş kaplı olduğunun da altını çizelim. İçine koyacağımız eşyalarının ses yapmamasını burada düşünmüşler. Özetle arka kısımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hadi şimdi ön kısma geçelim. Evet, aracın en güzel kısmına geçtik. Direksiyonumuzun başındayız. Bizi son derece sportif bu deri alkantara koltuklar güzel bir şekilde sarmalıyor. Tasarımı da gerçekten güzel. Böyle geniş D segmentinde aile aracında sportiflik istiyorsanız FR donanım gerçekten size göre. Açıkçası ben biraz daha konfor odaklıyım. Görsellik arıyorum, rahatlık arıyorum D SUV'lerde. Sürücü koltuğu aynı zamanda elektrikli, hafızalı ama ön yolcu koltuğumuz manuel. Keşke o da elektrikli olsaymış. Aracımızı çalıştırmak için start stop düğmemiz hemen böyle vitesin çaprazında çok kolay bir yerde. Yerini çok beğendim. Bizi büyük dijital ekranlar karşılıyor Tarraco'da. Multimedya ekranı bu anlamda çok güzel, çok pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Pratik, kolay bir kullanımı var. Dijital göstergeler de yine alışkın olduğumuz, böyle bize o VAG grubunu hatırlatan grafikler içeriyor. Oldukça yalın, istediğimiz bilgileri direksiyonun üzerindeki tuşlardan kolay bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Ben genelde sürüş esnasında yakıt tüketimimi, yaptığım kilometre gibi özet bilgileri görmeyi tercih ediyorum ve klasik kadranları kullanıyorum. Farklı şekilde ihtiyacınıza göre bilgileri ekrana getirebiliyorsunuz. Hemen şöyle multimedyanın altına baktığımızda da havalandırmamız ve dijital klimamız bulunuyor. Klimanın dijital olmasını severim ama hep de söylerim. Genelde bazı düğmelerinin manuel olması aracı kullanırken işlevsel geliyor ve üstelik burada ne kadar dokunmatik hassasiyetle yapsalar da bazen üst üste hızla dereceyi alçaltmak ya da yükseltmek istediğinizde sistemin kafası karışabiliyor. Keza ben dün soğuk havada dereceyi arttırmak istediğimde bana öyle yaptı. Bunun dışında yine koltuk ısıtmamız her iki koltuk için de mevcut.
Hemen klimamızın altında da kablosuz şarj alanı, 12 voltluk soket ve iki tane yine Type-C şarj alanımız bulunuyor. Vitesimiz 7 ileri DSG şanzıman otomatik ve vitesimizin hemen sol tarafında elektronik park frenimiz, auto hold özelliği, sağ tarafında ise start stop, otomatik park ve sensörleri aktif hale getiren düğmemiz yer alıyor. Bunlar yer olarak oldukça pratik. Bir de şu sürüş özelliklerini, sürüş tarzını tercih edeceğimiz düğmeyi beğendim. Hem şeklen hem de yer olarak. Yine aynı klima düğmelerinde olduğu gibi bazı modellerde ya böyle multimedyanın ekranının içinde ya da ulaşılmaz yerlerde oluyor. Araba kullanırken ekonomik sürüşten diyelim ki sportif sürüşe geçmek istedik. Benim için oldukça zor eğer düğmenin yeri kolay değilse. Ama burada kolay bir şekilde Eco'dan normale, normalden sporta ya da individual'a, yani kişiselleştirilebilir özelliğe kolaylıkla geçebiliyoruz. Akıllı bir detay. Hemen arkasında da içeceklerimizi koyacağımız bir yer. Aynı zamanda saklama gözü olarak da kullanabiliriz. Burada sabitleniyor içecek alanları çok güzel bir şekilde düğmeyle pratik. Şöyle de kol dayamamız var. Kol dayamanın içinde de fena olmayan bir genişliği ve ileriye geriye de kendi rahatımıza göre ayarlayabileceğimiz üst kısmı bulunmakta. Bu arada yine FR donanımda metal pedallarımız geliyor. O da şık, yine sportifliğe vurgu yapıyor. Direksiyonumuz da son derece sportif, deri ve rahat. Açıkçası oldukça beğendim. Torpidomuz da oldukça geniş ve soğutmalı. Şuradan ayarını yapıyoruz. Aracımızın saklama alanları kendi de geniş olduğu için saklama alanları da oldukça bonkör. Ön kısımda da her şey yerli yerinde ve doğru bir şekilde yerleştirilmiş. Özetle söyleyeceklerim bunlar. Hadi artık sürüş kısmına geçelim. Evet, test sürüşümüze şöyle virajla başlayalım. Aracımızın biraz dönüşlerini test etmiş olalım. Gördüğünüz gibi oldukça güvenle, rahat bir şekilde viraj alıyoruz. Tabii ki yerden yüksek bir araç olduğu için hafif de olsa bir yaslanması oluyor ama yine de güven verici ve rahat bir dönüş yaptığımız gerçek.
Bir kere böyle D segmentinde büyük bir aracı kullanırken yolda kesinlikle rahat ediyorsunuz. Konforlu bir sürüş sizi bekliyor. Aracımız 150 beygir gücünde 250 Nm torka sahip. Gönül isterdi ki daha büyük motorlarla, daha güçlü torklarla bu araçları kullanalım. Ama ülkemiz şartlarında daha küçük motorları maalesef vergilendirme sisteminden kaynaklı tercih etmek durumunda kalıyoruz. Aksi halde fiyatlar o kadar yükseliyor ki onları almak, kullanmak zaten imkansız hale geliyor. Hal böyle olunca da ister istemez yakıt tüketimi de küçük motorlarda biraz fazla oluyor. Çünkü aracımız büyük bir araç, ağır bir araç. Öyle olunca da özellikle ani kalkmalarda, dur kalklarda yakıt tüketimini artı yönde arttırmaya sebep oluyor. Katalog verilerine baktığınızda her ne kadar ekonomik gözükse de realitede bu durum biraz değişiyor. Ben aracı aldığımdan beri en fazla, daha doğrusu en düşük 8.4 ortalama yakıt tüketimine getirebildim. Hani daha daha dikkatli kullansam belki biraz da uzun yolu fazla yaparsanız 8 ve 8'in altını görmek mümkün olabilir. Ama bence şehir içinde ağırlıklı kullananların hakkı 9 ila 10 litre arasında olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında aracın konfor özellikleri bence oldukça yeterli. Ben izolasyonunu beğendim. Süspansiyonu da oldukça iyi. Sportif özellikler taşımasına rağmen rahat, konforlu bir sürüş size sağlıyor. Dediğim gibi arka koltukta oğlum mışıl mışıl uyudu. En ufak bir sarsıntı da yaşamadı. Ayrıca kaliteli bir ses sistemine de sahip araç. Güzel bir şekilde yolda giderken müziğinizi net bir şekilde dinleyebiliyorsunuz akustik bir havada. Ve diğer bir özelliği de güvenlik asistanları. Adaptif cruise kontrol özelliğini birebir test ettim. Dur kalk özellikli mesafeyi öndeki araca göre ayarlayan, oldukça iyi tepki veren bir adaptif cruise kontrol sistemi var. Bu da şehir içi trafikte olsun, uzun yollarda olsun sürücüsünü rahatlatan, konforunu artıran bir özellik. Özellikle ben genelde hız sınırı olduğu için otobanlarda kullanmayı çok seviyorum. Tünellere girerken işte 90-80 neyse hız sınırı onu ayarlıyorum ve direkt seyrime devam ediyorum. O anlamda güzel özellikler. Tabii şeritte kalma, kör nokta, ani fren gibi diğer özellikleri de aracımızın mevcut. Özellikle kalabalık aileler için, geniş alana ihtiyacı olan kişiler için D SUV segmentinde Seat Tarraco güzel bir seçenek. Konforuyla, teknolojisiyle, geniş iç hacmiyle tercih edebilirsiniz. Ama tabii ki öncesinde mutlaka bir test edin diyorum. Ve fiyatlara gelince de lütfen markanın web sitesinden güncel olarak takip edin ya da en yakın bayiyi ziyaret edin diyorum. Çünkü ülkemizde fiyatlar oldukça değişken. Ben bugün bu fiyatı size söylesem bir hafta sonra değişiklik gösterebilir diyorum. Bir sonraki sürüşte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.